Tarım ilaçları yani pestisitler ne işe yarar? Tarım ilacı kullanmadan tarımsal üretim olur mu? Tarımda pestisit kullanımı yeni mi başladı? Pestisitlerden korunmak, kaçınmak mümkün mü? Gelin bunları daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Özümüz İnsan, Sözümüz Toprak programının kıymetli takipçileri, hepinize merhabalar diliyorum. Zehir mi, tarım ilacı mı? Bu sorunun cevabı 1500'lü yıllarda Paracelsus vermiş aslında. Her madde zehirdir, zehirle ilacı birbirinden ayıran dozudur demiş. Bugün tarım ilaçlarına yaklaşımımız bu şekilde olmak zorunda. Pestisitlerin hayatımıza girişi bugüne has bir durum değildir. Neredeyse 4000 yıldır kullanılıyor. Antik çağlardan kalan yazıtlarda kükürdün ve arsenin böcek öldürmede kullanıldığını yazmaktadır. Sonraki zamanlarda insanlar tabiatı gözlemleyerek bitkisel kökenli ekstratlar kullanarak zirai mücadelede başarı sağlamışlardır. Bu bağlamda insanlar bazı böceklerin bazı bitkilere hiç yaklaşmadığını fark etmiş, bu bitkilerin ekstratlarını kullanmışlar ve zirai mücadelede muvaffak olmuşlardır. Tütün bitkisinden ve krizanten çiçeği dediğimiz kasımpatı çiçeği kullanarak başarı sağlamışlardır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra endüstriyel tarımla beraber sentetik kimyasallar kullanılmaya başlanmıştır. Yapılan tespitlere göre tarımsal üretimde üretimin yaptığımız kültür bitkilerini etkileyen 600'ün üzerinde zararlı yabancı ot ve hastalık vardır. Yani bu 600 tane etmen bizim kaliteli ve yüksek miktarda ürün almamızı engelliyor. Bu zararlardan korunmak ve tarımsal verimi artırmak amacıyla kimyasal mücadele yapılmakta, yani zirai ilaç kullanılmaktadır. Zirai mücadele verilmediği zaman ne oluyor peki? %100'e varan zararlar meydana gelebiliyor. Eğer biz bu tarım ilaçlarını kullanmazsak tarımsal ürünlerimizi böcekler, fareler vesaire hayvanlar yiyecek ya da çeşitli hastalıklardan dolayı hiç ürün alamayacağız. Tarımsal üretim yapacağız diye bir yandan insan sağlığını sıkıntıya sokacak durumlar oluyor. Evet, bu bir gerçek. Yani insanlar kendi bireysel anlamda yaptığı tarımla belki bundan kurtulabilir. Ama biz bütün insanları doyurmak zorundayız. Yani konvansiyonel tarımdan bahsediyorum ben. O yüzden pestisit kullanmak zorunda. Pestisit adı verilen bu maddeler zararları ve hastalıkları etmenlerin yok ediyor. Pestisitler böcek kontrolünde kullanılan tüm kimyasalları kapsamaktadır. Günümüzde sentezlenmiş ve kullanıma sunulmuş olan yaklaşık 20 bin çeşit pestisit, yani tarım ilacı bulunmaktadır. Bu pestisit çeşitlerinin tamamı 620 farklı ham maddeden değişik formülasyon ve preparatlar kullanarak üretilmiştir. Pestisit kalıntısı, pestisitlerin türevlerini yani dönüşüm ürünlerini, metabolitlerini, reaksiyon ürünlerini ve toksikolojik öneme sahip olduğu kabul edilen diğer ögeleri kapsar.
Bitkisel ürünlerde pestisit kalıntı miktarı bazı faktörlere göre değişir. Yani her bitkide aynı miktarda değildir pestisit. Bunlar neye göre değişiyor? Uygulamanın yapıldığı bitkinin çeşidine göre değişiyor. Buğdayla diyelim ki elmada aynı değil kalıntı. Uygulama dozuna ve sayısına göre değişiyor pestisit. Yani çok yüksek dozda uygulandığı zaman, ki esas bugün sorunumuz bence bu. Çok yüksek dozda uygulandığı zaman daha fazla kalıntı alıyor. Yine fazla uygulandığı zaman kalıntı daha fazla oluyor. Pestisidin kimyasal yapısı ve özellikleri, her pestisit aynı etkide değildir. Dolayısıyla zararlılar var, çok zararlılar ve orta zararlı kimyasallar var. Ona göre kalıntı da değişebiliyor. Pestisitin formülizasyonu önemli, ona etken bir faktör. Yine son ilaçlama ile hasat arasında geçen süre, bu çok önemli bir şey. Hasat sona yakın, hasadın başlangıcından yakın bir zamanda ilaçlandıysa daha fazla pestisit kalıntısı olabiliyor. İklim ve çevre koşulları, yani sıcak ortamdayla yağışlı ortamda alınan bitkide aynı kalıntı olmayabiliyor. Bu anlamda iklim ve çevre koşulları da pestisit miktarını etkiliyor. Tüketime kadar geçen süreçte mesela uygulamalar çok farklı olabiliyor. Depolama, taşıma. Bu esnada da pestisit kalıntısının artık ya da eksi olabiliyor. Peki pestisitlerin bitki ve topraktaki akıbeti nedir, nasıldır? Buna bir bakalım isterseniz. Pestisitler bitki yüzeyine uygulandıktan sonra bitki yüzeyiyle etkileşime girebilirler. Ve rüzgar, güneş, yağmur suyu gibi çevresel faktörlere maruz kalabilirler. Pestisitler henüz bitki yüzeyindeyken buharlaşabilir, ışıkla parçalanabilir. Buna fotolizle deniyor. Kimyasal bozulma veya mikrobiyal bozulmaya uğrayabilirler. Degrasyon yani bozulma demek. Degrasyon pestisitler ve diğer organik kirleticiler için bir azalma olayıdır. Degrasyon dediği zaman pestisitler azalma miktarı anlamına geliyor. Bu azalma mikroorganizmalarla kimyasal ve toprak unsurlarının etkileşimlerini kapsayan birçok faktörden etkilenebilir. Pestisitlerin degradasyonu yani bozulması özellikle pH'a, sıcaklığa, neme, toprağın sürünüm sistemi ve ürün çeşitleri gibi birçok faktörden etkilenebilmektedir. Pestisitlerin %50'sinin degrade olması için gerekli süreye biyokimyasal yarılanma ömrü olarak da ifade ediliyor. Bu ilaçların üzerinde vardır bu ifade, tarım ilaçlarının üzerinde. Tarım ilaçlarının üzerinde. Bazı pestisitlerin degrasyon sürecinde kendilerinden daha zararlı metabolitleri oluşturabilmekte. Yani degradasyonda bozulmaya uğruyor ama bu bozulma esnasında bazen daha çok zararlı bir metabolite dönüşebiliyor. Topraktaki pestisitlerin yarılanma ömrünü etkili biçimde uzatabilmektedir bu da. Ancak bu ilaçlar belirtilen miktardan fazla ya da hasat dönemine yakın ve hasat sırasında kullanıldığında üründe kalıyor. İşte tam da bu durum daha çok önem kazanıyor. Bu gıdaların tüketilmesi halinde zamanla insanların vücudunda birikerek kanser başta olmak üzere çok çeşitli hastalıklara yol açıyor biliyorsunuz zirai ilaçlar.
İşte bundan mütevellit pestisit analizi çok önemlidir. Son yıllarda Türkiye'de pestisit yani tarım ilacı kullanımı arttığına yönelik iddialar dolaşmakta. Evet arttı ama bu sadece ülkemizde değil, başta Avrupa olmak üzere tüm dünyada artmış durumda. Çünkü tarımsal üretim artıyor. Dolayısıyla pestisit kullanımı da artmak zorunda kalıyor. Dünya Sağlık Örgütü WHO ve Birleşmiş Milletler Gıda Örgütü, Tarım Organizasyonu Örgütü FAO'nun bünyesinde bulunan Codex Alimentarius Komisyonu, böyle bir komisyon var biliyorsunuz. Yine Amerika'da Çevre Koruma Ajansı ve Avrupa Komisyonu gibi kurumlar tarafından limitler belirlenmekte ve yönetmelikler düzenlenmektedir. Yani bu ilaçlar ne kadar kullanılacak, dozu ne kadar olacak, bunları belirleyen bu kurumlardır. Ülkemizde pestisit kalıntı limitleri Avrupa Birliği'ndeki limitlerle gözetecek şekilde ve yapılmıştır. Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü tarafından Türk Gıda Kodeksi TGK altında pestisitlerin maksimum kalıntı limitleri MRL deniyor buna. Yönetmeliği olarak resmi gazetede yayınlanmaktadır. Türk Gıda Kodeksi pestisitlerinin maksimum kullanım yönetmeliğine uygun olmak zorunda. Biliyorsunuz bizim kodeksimiz daha önce ifade ettiğim gibi Avrupa Birliği Kodeksine uyumludur. Neden peki Avrupa'da ihraç ettiğimiz bazı ürünler geri iade ediliyor? Basında sık sık duyuyorsunuz bunu. Burada iş pestisit analizlerine ve denetimlerine kalıyor elbette. Bunlar devlet tarafından yapılmıyor mu? Elbette yapılıyor. Bu tarım ürünleri kamyon kamyon, kilo kilo ölçme ve denetleme şansı yok devletin bu tarım ürünlerini. Burada üreticinin sorumlulukları devreye giriyor. Tabii hiçbir üreticiyi zan altında bırakmak istemem ama burada üreticinin bu konularda çok ciddi eğitimden geçmesi ve bilinçlenmiş olması gerekiyor. Pestisit kalıntısını en aza indirmenin en etkin yolu ilaçlama ile hasat süresi arasındaki geçen sürenin uzunluğudur. Buna sebep bitkisel ürünler için çeşitli ülkeler hasat aralığı tüzüğü çıkarmışlar. Hasat aralığı tüzüğü, bu önemli bir şey. Bu bir nebze de olsa kalıntı pestisit düzeyini asgari seviyede tutabilecek önlemler almayı uygun görmüştür bu önergeyle. Bundan mütevellit üreticilere bu konunu hakkında eğitimler verilmelidir. Kullanılacak zirai ilacın dozları, kullanım zamanı, en son kullanabileceği tarih vesaire bilgileri bilinmesi gerekiyor üreticinin. Konu sadece kanunlarla halledecek bir mevzu da değil aslında. Hani erdem bu anlamda bir sorumluluk gerektiren ahlaki bir durum da var burada. Burada hem ülke çapında hem de yerelde hizmet veren marketlerin de bu ürünleri kontrol etmesi gerekiyor. Tarladan sofraya bir gıda denetim zinciri gerekiyor. Yani bütün birimlerde sorumluluk var. Sadece devlette değil, alan market de bunu kontrol etmesi lazım. Kimyasal kalıntıları gidermek için en azından mutfağımıza giren meyve ve sebzeleri su ile çok dikkatli yıkamalıyız. Bireysel anlamda ne yapabiliriz diye dediğimizde.
Kısa bir sürede suda durulandıktan sonra yumuşak bir fırça ile, yani çok kısa süre durulanması lazım. Çok uzun süre değil, uzun süre durulanmak da sıkıntı. Çünkü bu suyu vasıtasıyla içeriye girebilir ilaçlar. Sonra da akan suda sert fırçayla yıkanabilir bu sebze ve meyveler. Her üründe pestisit kalıntısı olmayabilir ve kalıntı oranları da farklı olabilir. Bu yüzden bilinçli tüketici olarak, bir gıda okuryazarı olarak hangi ürünlerde pestisit kalıntısı var onu araştırmalı, ona göre ürünlerin temizliğine daha bir önem göstermeliyiz. Araştırmalara göre en çok zirai ilaç kalıntısı ıspanak, çilek, kara lahana, normal lahana, beyaz lahana dediğimiz lahana, nektarin, şeftali, elma, üzüm ve domateste görülmüştür. Zirai mücadelede bu ilaçların kalıntılarının çevreye ve insan sağlığına verdiği olumsuz etkilerden dolayı alternatif mücadele yollarına gidilmelidir. Bunun için kültürel mücadele, fiziksel mücadele, biyolojik mücadele yöntemleri başta olmak üzere yapay zekanın da kullanıldığı yeni nesil mücadele türleri üzerinde durulmalıdır. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın.